Nazal septum perforasyonlarında perforasyonun boyutu arttıkça başarı şansı düşer. Hiçbir nazal septum operasyonunda %100 milimetrik kapanma garantisi verilemez. Ancak küçük deliklerde, örneğin 1 santim ve altında tam kapanma ihtimali yüksektir. Büyük deliklerde, yani yine 2 santimle 1 santim arası olan deliklerde de yine kapanma başarısı azımsanmayacak derecede iyidir. Belki %60 ve üstü, ama özellikle 4 santim ve üzeri olan deliklerde milimetrik bir kapanma başarı oranı düşüktür. Tabii burada hastaya göre ve perforasyonun yerleşimine göre belki bu oranlar değişebilir. Neden perforasyon çapı büyüdüğünde bizim cerrahi başarı şansımız düşüyor? Perforasyonun içine yerleştirdiğimiz greftlerin mukoza ile kaplanması gerekiyor. Bu süre küçük perforasyonlarda düşük ama büyük perforasyonlarda uzun ve burnumuz kirli bir ortam. Burun içerisine çekilen hava ve içindeki partiküllerin oraya yerleştirilen grefte temas etmemesini nasıl sağlayacağız? Ben genelde internal nazal silikon splinti uzun tutuyorum ve o bölgeyi antibiyotikli serumla yıkamasını öneriyorum hastalarımıza. Ama buna rağmen özellikle büyük perforasyonlarda, örneğin 4 santim, 5 santim ya da 6 santim burun septum deliklerinde yerleştirilen kıkırdağın üzerinin kaplanması, mukoza ile tamamen kapatılması ayları bulmaktadır. Ve zaten perforasyonlar eski ise içinden geçen havanın, hızlı hava akımının yapmış olduğu kurutucu etkiyle perforasyon kenarları oldukça kuru ve fibrotik hale geliyor. Kestiğimiz zaman bazen doğru dürüst kan bile akmayabiliyor perforasyon kenarlarından. Ve bazen büyük perforasyonlarda perforasyonun alt tabanı tam burun tabanına tam sıfır olabiliyor. Yani delik böyleyse altı tamamen temas halinde olabiliyor. Siz tutup oraya kıkırdak greft koysanız bile veya mukoza ya da fasya oraya yerleştirseniz bile altta dikiş atılabilecek alan kalmıyor. Bir de o kadar bir hassas bir işlem ki sizin yerleştirdiğiniz greft o sağlıksız perforasyon kenarındaki alana güzel dikiş atılsa bile o dikiş atılan yerler enfeksiyonuna açılabiliyor ve yerleştirdiğiniz greftin dolaşımının normalleşmesi ve o üzerinin sağlıklı bir mukozayla kaplanması için hem süre gerekiyor, hem yerleştirilen alan sağlıksız, hem de cerrahi işlemde kolay olmuyor büyük greftler, büyük deliklerde. Büyük bir greft elde etmek, oraya güzel delikten daha büyük bir kapatıcı bir greft yerleştirmek de kolay olmuyor.
Özellikle büyük septum perforasyonlarında septumun kemik parçasını keserek ortaya yerleştirebiliyoruz. Kafadan fasya alabiliyoruz buradan. Kaburga kıkırdağı yerleştirebiliyoruz. Ağız içi mukoza var. Birçok teknik var ama deliğin çapı büyüdükçe perforasyonun kapanma olasılığı düşüyor. Genellikle delik çapı büyüdükçe burun içerisine yerleştirdiğimiz silikonları daha uzun tutuyoruz. Hani ben mümkün olduğunca uzun tutuyorum hastalarımıza. Örneğin 1 santim ve altında delik olduğunda 1 aya kadar tutturabiliyorum silikonu ama 1 santimle 2 santim olduğunda bazen 2 ay, 2 santimin üzerinde olduğunda bazen 3 ay ve üzeri silikonların içeride yerinde tutulmasını önerebiliyorum ki bununla ilgili öncesi sonrası videolarımız var ama doktorunuzun önerilerine dikkat edin, ona güvenin, onun dedikleri önemli. Perforasyon ameliyatından sonra da tabii sizin çok dikkat etmeniz, burun içi bakımını güzel yapmanız gerekiyor. Onunla ilgili tavsiyeleri de doktorunuzdan öğrenebilirsiniz.